Selamlar arkadaşlar. Bugün YouTube video serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Gülüş estetiği anlatacağız. Gülüş tasarımını konuşacağız. Aslında biz bu videoyu daha önce çekmiştik. Çok da güzel olmuştu ama moderatörümüz Murathan derbide sinirlenip hard diski kırmış. Ben de sinirlendim biraz ama yapacak bir şey yok. Tekrardan çekiyoruz. Siz ilk defa izliyorsunuz o zaman.
Hocam böyle şeyler kazalar olabiliyor. Derbide bir kazaydı, benimki de bir kazaydı. Bir daha ikisi de, bir daha, ikisi, ikisi de bir daha yaşanmaz hocam.
Bir daha böyle bir şey olmasın lütfen. Hastalarımız için baştan çekelim dedik. Çünkü bu konuyu aslında hepiniz çok merak ediyorsunuz ve internetten araştırıyorsunuz. Gülüş tasarımı nedir, nasıl yapılır, hangi aşamalardan geçiliyor. Bunların hepsini teker teker anlatacağız bu videoda.
Hocam çok güzel bir giriş yaptınız. Onun için lafı uzatmadan direkt konuya girelim hocam. İlk sorumuz hocam her zamanki gibi gülüş estetiği nedir hocam? Gülüş estetiği derken neyi kastediyoruz biz?
Gülüş estetiği aslında bir tedavi planlamaların toplamıdır, bir bütündür. Gülüş estetiği dediğimiz şey diş eti estetiği girer, dişlerin estetiği girer, dişlerin şekli, boyu, rengi girer. Aynı zamanda dişlerin, ön dişlerin özellikle sağlıklı görünmesi girer. Ve hastanın tabii bu özgüvenini yükselten bir proses, bir süreç. Hastanın özgüvenini yükselttiği için biz bunu bir tedavi olarak alıyoruz ve hastalarımıza sunuyoruz.
Gülüş estetiği ile Hollywood Smile dediğim şey aynı şey midir?
Aslında Hollywood Smile ile gülüş estetiği benzer şeylerdir. İlk olarak Hollywood yıldızları bu tedaviyi gözümüze soktu diyelim. Çünkü kameralarda onlar görünüyordu. Örnek vermek gerekirse Tom Cruise, Zac Efron, Miley Cyrus, Kylie Jenner vesaire gibi ünlüler. Ünlülerin dişlerini görmüşsünüzdür. Hepsi inci gibidir tabiri caizse. İnci gibi olmasının sebebi hepsinin gülüş estetiği olması. Gülüş estetiği, Hollywood Smile evet benzer şeylerdir. Hollywood Smile dediğimiz zaman aslında daha fazla beyaz bir gülüş hedefliyoruz hastada. Gülüş estetiğinde illa bu kadar fazla bir beyaz bir gülüş yapmamıza gerek yok. Yine daha böyle doğala yakın tonlarla da gülüş estetiği sağlanabiliyor. Ve tabii çok ünlülerin tercih ettiği genelde daha beyaz ya da yurt dışındaki bazı hastalarımızın tercih ettiği çok beyaz renkler var. O yüzden aslında çok yakın şeyler.
Özellikle bende şöyle bir şey oluşuyor. Herkese aynı diş yapılıyormuş gibi. Yani herkesin gülüşü aynıymış gibi oluyor. Bana öyle geliyor da dışarıda da böyle bir algı var. Bu gerçek bir şey mi?
Ben herkese ayrı gülüşü yapıyorum. Buna özen gösteriyorum. Bu biraz da yüz şekliyle alakalı. Yuvarlak yüzlü insanlara böyle dişler yapalım. Kare yüzlü, daha hatlı insanlara daha farklı dişler tercih ediyoruz. Örnek vermek gerekirse ben yuvarlak yüzlü bir hastaya hafif yuvarlak bir diş şekli tercih ediyorum. Ama bazen de şimdi yuvarlak bir yüze illa yuvarlak bir diş yapalım gibi gitmemek lazım. Daha da insanın yüzünü keskinleştirmek isteyebiliriz. O yüzden onu kişiden kişiye göre değişir ve ben bunu hastamla konuşaraktan planlıyoruz. Provalarımız oluyor. Provalarda hasta görüyor. Hasta düşüncesini almamız gerekiyor. Bu şekilde tasarlayabilirim. Ama insanların şöyle bir düşüncesi var. Ya çok yapılmış gibi görünüyor dişler. Bembeyaz mermer gibi. Aslında bu biraz da hekimlerin, teknisyenlerin oradaki hatalarından kaynaklı. O yüzden çok doğal ve kişiden kişiye farklı Olabilecek bir gülüş estetiği yapmamız çok mümkün.
Yani hocam şey diyebilir miyiz? Gülüş estetiği parmak izi gibidir. Herkesin biriciktir. Ama bunu standart hale getiren yetersiz bir süreç yaşayan hastaların deneyimleri diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle diyebiliriz. Yani gülüş estetiği bizim sayfalarımızda da var. Hiçbir gülüş birbirine benzemiyor. Hiçbir diş bir benzerinin kopyası değil. Olamaz da. Çünkü insanların diş boyları farklı ve diş şekilleri farklı, yüz şekilleri farklı. Buna uygun da biz bilgisayarlı bir program kullanıyoruz ve insanların yüzlerine göre şekil şekil dişlerimizi sıralıyoruz.
Şimdi gülüş estetiğinde bazı temel unsurlarımız var. İşte dişlerin rengi, dişlerin dizilimi, diş şekli vesaire gibi. Biraz bunları açmak istiyorum. Şimdi dişlerin rengi dediğimiz noktada biz tam olarak nasıl bir renk seçimi yapıyoruz?
Renk olarak ilk başta renk olarak hastanın düşüncesi çok önemli. Çünkü bazen hastalar geliyor, inanılmaz bir beyaz diş istiyor. Bazen hastalar geliyor, oldukça doğala yakın bir beyaz diş istiyor. Bizim elimizde bir skala var ve bu skalaya göre beş altı tane seçenek var o skalada. Onları ben hastaya sunuyorum. Tabii burada hastanın ten rengi, dudak rengi, göz rengi bile çok önemli dişlerin rengini seçebilme açısından. O yüzden benim tavsiyelerimi söylüyorum hastaya. Hasta da kendi zihninden geçirip kendi fikrini söylüyor. Ortada buluşuyoruz ve final olarak çok iyi bir iş çıkartıyoruz. Diş renkleri böyle.
Peki hocam dişlerin dizilimi bir standart oluyor mu? Yoksa orada da hastanın çenesi vesaire değişiyor mu? Yani bir hasta şöyle bir fotoğraf getirip ya ben bu dizilimde bir gülüş estetiği istiyorum diyebilir mi?
Diyebilir. Hatta böyle fotoğraf getirmesi iyi bir şey. Biz de hastanın kafasındakileri daha iyi öğrenmiş oluyoruz. Tabii bunun için bir altın oran var açıkçası. Bu belirlenmiş bir altın oran var. Ön dişlerin belli bir boyu, yanındaki dişin, onun yanındaki dişin, hepsinin aslında belli bir boyu var altın orana göre. Ama herkes de bu altın oranı tutturmamız çok zor. O yüzden dediğim gibi kişiden kişiye göre değişen, belirli sınırları aşmadan yapabildiğimiz bir şekil dizaynı var. Özellikle yüz hatlarına göre dedi, az önce de bahsettiğim gibi dişlerin şeklini vermemiz lazım. Aynı zamanda çene hattı mesela güldüğü zaman hastanın çok fazla diş eti görünüyorsa bu diş eti görünümünü biraz azaltmamız lazım. Aynı zamanda dişler hiç görünmüyorsa mesela dişleri bir tık daha uzatmamız lazım ki gülüş estetiği yaptırdığına değsin hasta açıkçası. Yani gülüş estetiğini verebilelim hastamıza.
Hocam peki burada diş etleri kısmına geçmek istiyorum. Yani diş etleri gülüş estetiğinde çok önemli bir şey mi?
Yani gülüş estetiği aslında iki şeyden oluşuyor. Pembe ve beyaz. Pembe kısmı diş eti kısmı, beyaz kısmı diş kısmı. O yüzden pembe ile beyazın gülüş açısında çok orantılı bir şekilde gidiyor olması lazım. Bazı hastalarda diş etleri çok yüksek oluyor. Güldüğü zaman neredeyse yarı yarıya diş eti görünüyor. Bunun tabii ki de kesilmesi lazım. Biz bunun için gingivektomi yöntemini kullanıyoruz. Yani diş etlerinin kesilmesi yöntemini kullanıyoruz. Kliniğimizde sadece lazerle yapılıyor bu yöntem. Lazerle biz diş etlerini kestikten sonra, küçülttükten Bittikten sonra gülüş estetiği kısmına, protez iş işlemi kısmına geçiyoruz. Ondan sonra finalde baktığımız zaman diş etleri daha az görünmüş oluyor ve hastamız istediği gülüşe kavuşmuş oluyor.
Burada gülüş estetiği deyince benim aklıma komple bir proses geliyor. Siz de özellikle buna vurgu yaptınız.
Evet.
Biraz orada uygulanan işlemler kısmını açmak istiyorum. Diş beyazlatma diye bir gerçeğimiz var hocam. Gülüş estetiğinde nasıl bir önemi vardır diş beyazlatmanın?
Şimdi ilk sorduğun şey, bunun prosesini ben birazdan anlatacağım. Anlatabildiğim kadar anlatacağım çünkü oldukça uzun bir konu. Hatta bununla ilgili bir video çekeriz. Bir tane hastamızın gülüş estetiğini baştan sona yaparız. Hastamızın tecrübeleri, hastamızın deneyimleri, yaptığımız işlemleri de sizler görmüş olursunuz. Beyazlatma, şöyle söyleyeyim, beyazlatma kliniklerde yapılan ajanla beyazlatma, bir kimyasal bir ajanla olan beyazlatmayı bahsedecek olursak, bu gülüş estetiğinde sadece lamine işleminde öncesinde kullandığımız dişlerin rengini bir ton açalım ki üstüne kaplama geldiği zaman o renk alttan yansısın ve bize ekstra bir beyazlık sağlasın diye yapılır. Onun dışında diş beyazlatma aslında diş taşı temizliğinden sonra hastanın biraz daha beyaz gülmesi için yapılan bir işlem sadece. Onun dışında gülüş estetiğinde genelde kaplamalar kullanılıyor. Bu kaplamalar lamineler, zirkonyumlar olabiliyor. Bunun ikisi dışında ben açıkçası gülüş estetiğine yanaşmıyorum. Yani böyle metal porselen dişlerle bir gülüş estetiği yapmak mümkün değil. Sadece eksik dişler tamamlanır. Çok opak bir görüntü alınır, mat bir görüntü alınır. Onun dışında sadece lamineler, E max lamineler veya zirkonyum kaplamalar. Ben kliniğimde monolitik zirkonyumları tercih ediyorum. Zirkonyumlar videomuzda da bunları ben detaylandıracağım.
Burada zaten bahsettiğimiz her şeyi, diş beyazlatma dahil her şeyi ayrı ayrı video konusu haline getireceğiz.
Evet.
Burada çok genel konuşmaya çalışıyoruz. Video çok uzun olacak çünkü hızlı hızlı bir noktasına gitmeye çalışıyoruz. Bir de hocam bu gülüş estetiğinin bir diğer unsuru da tabii aslında diş belki sektörünün en önemli unsuru da implant, implant ve protezler var. Biraz o kısmı da açabilir miyiz hocam? Daha sonra yavaş yavaş konuyu toparlamaya geçeceğiz yani.
Gülüş estetiğinde implantlar önemli ancak gülüş estetiği dediğimiz şey yukarıdan açıkçası ortalama olarak on dişi aşağıdan on dişi kapsıyor. Yani arkada bir tane diş eksikliğiniz varsa bu gülüş estetiği konusuna girmez. Bu bizim implantlar konusunda anlattığımız fonksiyonel olarak çiğnemenizi sağlayan, boşluğu doldurmamızı sağlayan bir araçtır. Ancak gülüş estetiğinde ön bölgede eksikleriniz varsa tabii implantlarla bu kapanılabilir. Bunu da çok işini bilen insanlar yapması gerekiyor. Çünkü ön bölgede implantlarda da diş eti çekilmesi olma ihtimali daha fazla. Bunun kontrolüyle bütün gülüşün ahengini sağlayabilmek açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Komplike bir işlem olduğu ve bütüncül ele alınması gerektiğini vurguladınız. Onun için bunlar hepsi bir başlık olarak daha sonra bu YouTube kanalında konuşulacak. Onun için abone olmalarını isteyelim eğer bu noktaya kadar izlediniz.
Evet, bunu da tekrardan söyleyeyim size. Videolarımızın daha fazlasının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olalım. Beğeni yapmayı unutmayalım. Yorum yapabilirsiniz dilediğinizi, istediğiniz bir konu varsa yorumda paylaşın, onu çekelim. Biz tabii oldukça orijinal konular üretmeye başlayacağız yakında. Sadece böyle Anlatım videoları değil de daha interaktif videolar, daha eğlenceli içerikler çekeceğiz. O yüzden lütfen abone olun.
Önemli bir konuya geliyorum. Gülüş estetiği kaç seans sürer? Hastanın kaç kere gelmesi gerekir?
Evet, şimdi gülüş estetiği başta da söylediğim gibi birçok tedavinin birleşimi. Ve bu tedavilerin içine eğer ortodonti tedavisiyle önce dişleri belli bir seviyeye getirip sonra gülüş estetiği yapacaksak bu ortodontal tedavisi olacağı için ya da şeffaf plak tedavisi olacağı için altı ay sekiz ay gibi sürebilir. Ancak hiç böyle bir sorunu yoksa hastanın, sadece hastanın ilk gelişinde hastayla görüşülür, hastanın bilgileri alınır, hastanın düşüncelerini dinleriz. Sonra biz bir tedavi planı çıkarırız. Kaç tane diş gerekiyor? yirmi dişe mi yapacağız? on dişe mi yapacağız? Yoksa sadece altı tane dişe mi yapacağız? Bunu belirleriz. Bunu belirledikten sonra hemen o gün hastanın tedavisine başlanır. Bu hastanın tedavisinde dişlere preparasyon adı verdiğimiz diş küçültmesi uygularız. Yani dişlerin ufak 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 kesilmesidir bu. Bu kesilmeye bazı dişler için daha fazla diş aşındırmak gerekir, kesmek gerekir. Bazı işlemler için daha az kesmek gerekir, aşındırmak gerekir. Bu ilk seansta bunu yaptıktan sonra hastaya hemen geçici dişler uyguluyoruz. Bazen o anda uyguluyoruz geçici dişi, bazen önceden bilgisayarla tasarlayıp hastaya sunuyoruz o geçiciyi. Böylelikle birinci seansımız bitti. İkinci seansta ise hastamız prova için gelmiş oluyor. Biz dişleri tasarlamış oluyoruz. Ben şahsen printer prova tercih ediyorum. Yani bilgisayardan yazılmış bir üç D yazıcıyla dişlerin olacak final halini önceden hastaya gösteriyorum. Burada ben dikkat ettiğim şeyler var. Hastanın dikkat ettiği şeyler var. İkimiz bu şeyle buluştuktan sonra, onayladıktan sonra artık işlemin bitim kısmına geçeceğiz. O da üç gün sonra oluyor hemen. Bu üç gün sonra gelen bize şey asıl bizim protezlerimiz. Bu protezler lamineler dediğim gibi ya da zirkonyumlar olabilir. Aslında bu bir bitim provası diye geçer. Eğer hiçbir sıkıntı yoksa direkt bitiriliyor dişler. Ama bir sıkıntı varsa ufak bir değişiklikler yapılır. Rengi belki değiştirilebilir ya da boyu kısaltılabilir, uzatılabilir, daha sivrileştirebilir köpek dişler örneğin. Ondan sonra o dişleri oraya yapıştırmamız gerekiyor. Dişleri çok güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştıralım ki düşmesine izin vermeyelim. Biz burada çok güçlü yapıştırıcılar kullanıyoruz ve yapıştırdıktan sonra bir tek hastaya ben fotoğraf çekimi için çağırıyorum ve tabii telefonla hastamızı her zaman takip ediyoruz. Yani ben birinci ayda ararım, üçüncü ay ve altıncı ayda minimum aramamız gerekiyor ki ilk dönemde olan bir sıkıntıya hemen müdahale edersek hem hastamızın konforunu sağlamış oluruz hem de biz yaptığımız işi görmüş ve onunla ilgili ileriye dönük garantimizi de vermiş oluruz hastaya.
Aslında bu verdiğiniz bilgiye şaşırdım. Çünkü ben gerçekten gülüş estetiğinin çok uzun sürecek bir işlem olduğunu düşünüyordum. Çünkü dişle ilgili bir problem varsa bu hep uzun sürer. Yani böyle bir kabulümüz var.
Evet. Hatta şöyle söyleyeyim ben size, yani ortalaması bir haftadır bunun. Türkiye biliyorsunuz ki sağlık turizmi alanında oldukça ileride ve diş hekimleri Türkiye'nin iyi yerlerde olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden Bizim ülkemizde genelde yurt dışından çok tercih eden hasta oluyor. İngiltere'den, Fransa'dan, İspanya'dan, İtalya'dan bizleri arıyorlar. İnternette bizi görüp bize ulaşıyorlar ve dişlerini yaptırmak istiyorlar. Onlara biz her zaman altı gecelik bir otel tutuyoruz Türkiye'de. O yüzden altı gün için, yedi gün içerisinde bu işlemleri bitiriyoruz. Birinci gün tedavi planlaması ve diş preparasyonu, yani diş kesimi. Üçüncü gün diş provası, beşinci gün dişlerin yapıştırılması, altıncı günde fotoğraflama ve kapanış.
Bu kadarcık.
Bu kadarcık.
Bu kadarcık. O korkulacak kadar bir süreç yokmuş açıkçası. Hastayı ne bekliyor hocam buradan çıktıktan sonra peki?
Aslında hastalarımızın düzenli diş bakımlarını ağzına bir gülüş estetiği yaptırsa da yaptırmasa da devam etmesi lazım. Ve buna bir alışkanlık haline getirmesi gerekiyor. Ben genelde hastalarıma günde iki kere iki dakika sabah akşam olmak üzere diş fırçalamalarını kesinlikle öneriyorum. Burada yani bunu aksatmaması lazım insanların. Ve günde bir kere diş ipi yapılabilir. O yapılabilecek kısımlara, zirkonyumların arası olur, laminelerin arasına mutlaka diş ipi geçmemiz lazım. Ondan sonra aslında yeterli geliyor. Ve altı ayda bir, en geç senede bir diş hekimine tekrardan kontrole gelip düzenli diş bakımı, yani burada dediğimiz diş taşı temizliğini yapmamız şart. Bunları yaptıktan sonra o yaptırdığımız lamineler size muhtemelen ömür boyu hizmet edecektir. Ama biz genelde on beş yıl ömür biçiyorum ben laminelere. on beş yıl sonra protezde oluşan yorgunluk itibariyle sıkıntılar yaşanılabiliyor. O yüzden on beş yıl sonra yeni baştan dişi yapmak gerekebilir.
Peki hocam şimdi böyle kağıt üzerinde anlatınca, burada da konuşunca bana gülüş estetiği çok kolay bir işlemmiş gibi geldi. Gülüş estetiği gerçekten bu kadar kolay mı?
Gülüş estetiği benim uzmanlık alanım. Ben bunlar için eğitim aldım yurt dışında ve master'ımı bu alanda yaptım. O yüzden bana kolay geliyor. Ancak işin ehli doktorlar için kolaydır. İşin ehli olmayan doktorlar için de kolay gibi geliyor aslında ama ortaya çıkan sonuçta başarısız bir gülüş estetiği yaratmış oluyor hastalara. Ve bunu da hastaları ikna etmeye çalışıyorlar. Ya çok iyi oldu, çok güzel oldu senin dişin falan diye. Aslında öyle değil. Eksikleri olanların onu tamamlaması gerekiyor açıkçası. Bu bilgi eksikliğini tamamlaması gerekiyor. Hastaların da doktorunu seçerken oldukça e, özen göstermeliler işlemler için. Çünkü bu bir, dediğim gibi on beş yıl sizin ağzınızda taşıyacağınız simgeniz olacak açıkçası gülüşünüzdür. Ve bu gülüşünüz önemli. O yüzden seçeceğiniz doktorun işin ehli olmasını, bu işte tecrübesi olmasını dikkat edin lütfen. Onun dışında başka bir şey demeyeceğim bu konuyla ilgili.
Hocam bence hani önemli bir noktaya değindiniz. Bununla ilgili de bir YouTube videosu olacak. Birçok şey konuşacağız diyoruz. Çünkü daha yeni başladık YouTube'a. Onun için destek olmalarını isteyeceğim ben. Ama sizin destek istemeniz daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Onun için kapanış topunu size atıyorum hocam.
Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Bize desteklerinizi esirgemeyin. Dediğimiz gibi çok daha farklı, interaktif, eğlenceli, öğretici videolar çekeceğiz. Başka başka yüzler de gelecek kliniğimize. Bizim kliniğimizde birkaç doktor çalışıyor, birkaç asistan çalışıyor. Hepsiyle hem söyleşi gibi ya da merak ettiğimiz soruların hepsini paylaşacağız. O yüzden bizimle devam etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi esirgemeyin ve mutlaka yorum yapın altına. Şimdilik hoşça kalın.